İyi günler diyorum. Hayırlı cumartesiler. Arkadaşın şikayeti üzerine bugün buraya icap ettik. Miksuz Aksa Caddesi'nde, bu Yavuz Selim Mahallesi'nde. Mutfak gideri tıkanmıştı. Biz bunu hassas cihazlarımızla açtık. Arkadaş da gördü. Tertemiz, çok güzel oldu. Yıkama işlemini de aparatla yaptık bunun. Şimdi işi bitirdik. Kaç dakikada açtık kardeşim? 10 dakika. 10 dakika. İsim neydi senin? Hakan kardeşim. Nasıl bir iş bu iş? Öbür türlü kırılması gerekiyordu.
Vallahi çok güzel oldu yani, böyle çok basit idi.
Hem güzel, hem sıkıntı çıkmadı.
Hem temiz, hem basit. Sıkıntı çıkmadı yani.
Evet, güzel. Nerede kaçak var? Nerede pimaş tıkanıklığı? Nerede gider tıkanıklıklarınız var? Sultan Tesisat burada. Sudan sorunları sorun etmiyorsunuz. Sudan sorun varsa Sultan Tesisat var. Özbey Usta var. 0535 718 99 26 diyorum arkadaşlar. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi çok teşekkür ettim yani böyle temiz iş yaptığınız için.
Arkadaş çok teşekkür ettim diyorum. Burada ne işiniz var burası şey dersen, buranın bir arkası mutfak olduğu için makineyi de merdivenin altına koymuşlar. Mutfak ve makinenin gideri çatal. Mutfağa girmedik de dışarıdan bu işi hallettik. Sorunu çözdük. Müşterimizin şikayeti üzerine geldik. Sorunu çözdük. Şimdi buradan inşallah başka müşterimize gidiyoruz. 0535 718 99 26 diyorum. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.